Mehmet Emin Kubat. Yoğurt kaç para oldu bak. Bir yağ kaç para oldu. Biz artık bir kilo et kaç para oldu. Yani gerçek budur. Ama diğer aynı hiçbirinde biri bak ne yapıyor. Biri diyor bu teröristtir, biri diyor bilmem bu ne de hep üstümüzde siyaset yapıyor. Kimse terörist diye yok. Hepimiz askerlik yapmış. Hepimiz Türk vatandaşıyız. Bu toprak bizimdir. Hepimiz birdir. Üstümüzde siyaset yapıyor. Gerçek budur. Valla hiçbiri iyi değil. Bakıyorum hiçbiri yani Allah yolunda değil. Yani gerçeği budur. Ama maalesef gene yani değiştirmek lazım. Ben bu kadar söylüyorum. Başka bir şey söylemiyorum. Biz daha önce de ben hiç oy kullanmadım. Yani gerçeği niye kullanmadım? Çünkü İyi Parti olmadığı için kullanamıyorum. Gerçek, dürüst. Nasıl?
Hasabiye ile gelidi.
He, gerçek, dürüst. Bir tane yani Müslüman yadaşı yok. Müslümanı kullanıyor, biri bir sağ kullanıyor, biri sol kullanıyor. Hepsi bizim üstümüzde bizi kullanıyor. Yani gerçek davası budur. Yani kimse Allah için oraya gidemez. Anladın mı? Bu kadar. Yani gerçeği budur. Şimdi millet hale gelmiş ki millet korkup artık kimse yorum da yapmıyor. Gerçeği budur. Yani eski bak Cumhur, benim yaşım 63. Sayın Demirel geliydi, Sayın Cumhurbaşkanı Turgut Özal geliydi. Yani Başbakan geliydi, kim yuh çekiydi, kim ne yapıyordu, doğru mu? Şu an kimse artık millet öyle korkmuş ki ya cezaevine gider ya da bir suikaza gider. Yani dava Türkiye bu hale gelmiş. Ha, Türkiye'miz gülü gülistan, vallahi yalan söylüyor. Kimse ayrımcılık yapmaz. Kürt, Türk, Arap, Çerkez hepimiz biriz. Hepimiz beraber yaşıyoruz. Hepimiz beraber askerlik yapmışız. Kanımız bir, canımız bir, vatanımız bir, bayrağımız bir. Biz birbirine ne istiyor? Ama siyasetçiler o koltuk için bizi birbirini bırakıyor. Ya bırakın ya, bizi yakamıza düşün ya. Yani gerçeği budur. Herkes yani ben sade demiyorum. B parti, C parti, A parti bunu demiyorum. Ya artık Allah için bir vatana bakın, bir millete bakın, bir şeye bakın. Bir dolar kaç para olmuş, bir altın kaç. Artık bize öyle oldu ki çocukları evlendirmek evlendiremez ya. Yani gerçeği budur. Herkes görüyor yani bu yalan mı? Millet artık korkmuş, kimse söylemiyor. Ha, gerçeği neyse onu ortaya koyun ya. Biraz adam olun, biraz kendine gelin ya. Vallahi çok zor. Böyle olmaması lazım. Ha ben rica ediyorum Türkiye ve millet üstümüzde siyaset yapmayın. Kim, herkes kendi hür ya. Kim kime verirse, kim kime kalkıp biri bize terörist ediyor, biri bize bilmem ne. Valla biz terörist değil. Biz elhamdülillah Müslümanız, oruç tutuyoruz, biz namaz kılıyoruz. Kimse üstümüzde siyaset yapmasın lütfen ya. Bu kadar rica ediyorum, başka bir şey yok.